Hey dostum, videoya hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte Little Nightmares'ın 5. bölümünü çekiyorum. En son burada kalmıştık. Çakmağı yakalım. Gidelim şimdi. Merdiven var bir tane. Oğlum ben niye gördüğüm her şeyi Acun Ilıcalı gibi anlatıyorum? Siz zaten görüyorsunuz. Neyse, alışkanlık olmuş. Ağız alışkanlığı. Nereye gidiyoruz? Cesetler falan var yalnız burada. Pek normal bir yere benzemiyor. Dur. Nereye gidiyoruz? Ha, dur, ceset var. Ceset bizi iktirmesin. Ha tamam, buna tutundum. Tamam, gidiyoruz. O ne lan, yukarıda birisi var. Aşçı kıyafeti giymiş. Kesin kasaptır ha. Lan o yoksa yeni boss mu? O uzun kollu canavarı öldürdük ya. Yeni canavar geldi bence. Ya bilmiyorum. Yoksa niye koysunlar onu oraya? Bir de bizim adamın karnı bayağı bir acıktı. Ne yiyeceğiz ki bu sefer? Bak yine acıktı karnı. Ölmez bence açlıktan. Çünkü şöyle, hem daha bir boss daha var. Oyunun sonunda öldü diyelim bizim adam. İkinci oyun var. İkinci oyunun da videosu gelecek. O gözlerimiz kararmaya başladı artık. Hiçbir şey göremiyoruz. Vallahi karardı. Fare sıkışmış. Kurtaralım. Ne oluyor lan? Lan fareyi yiyoruz. Hayda. Oğlum fareyi niye yiyoruz? Gerçi açlıktan ne yaptığını bilmiyor olabilir de. Arkadaşlar burada sosyal bir mesaj vermem gerek. Hayvanlara zarar vermeyiniz. Ha, bu kadardı yani. Şuradan gidelim. Nasıl çıkacağız yukarı? Zıplayamıyoruz. Bu kadar yüksek. Şunu mu çekeceğim? Yok, çekemiyoruz bunu. Bunu da şey yapıyorum. Dur, şuradan atlamayı deneyeceğim. Ama bu varken atlayamam. Şunu bir çekeyim. Lan zaten bu yukarı çıkalım diye varmış.
Öldük sandım ha. O kadar yüksekten atlayınca. Lan. Mutfağa gidiyor burası ya. Tahmin ettiğim şey aşçı var. O boss. Final boss'u galiba. Bilmiyorum ama başka bosslar da olabilir. Dur çakmağı yakayım da. Şunu çekelim. Ya çekelim dediğim itelim. Çekmek ayrı, itmek ayrı. Lan dur, öyle değil, öyle değil. Yalnız biz o fareyi boşuna yedik bence. Burada meyve sebze var. Bunları yeseydik daha iyi olurdu. Aa. Süngere basınca su çıkartıyor. Su akıtıyor, çıkartıyor ne? Aha. Ne dedim ben? Yeni boss demedim mi? Ha, gördü mü? Dur, görmedi galiba. Ha iyi, görmemiş. Bu sefer gördü. Yo, bu sefer de görmedi. <laughs> Oğlum gerizekalı mı bu adam? Koç ne oğlum? Kaç. Koçla kaçın birleşimi. Neyse şu an ciddi bir şeydeyiz. Sahnedeyiz. Ha kilitliymiş o, oradan gidemiyoruz. O zaman buradan gidelim. Lan bu anahtar değil miymiş? Ben bunu anahtar sandım. O anahtarla kilidi açarız diye düşündüm de. Hayda. Dur gelme buraya, gelme. Hangi taraftan gideceğiz? Orası çıkmaz yol. Buradan gidelim. Öbür tarafta ne var? Ekmek varmış orada. Anahtar olabilir mi diye düşündüm ama. Dur düşme. Tam iyi düşmedi. Yalnız o düşmedi de biz düşeceğiz şimdi. Ha iyi. Sağ salim gelebildik. Hayır. Ha aşağı atlıyor sandım ya.
Tamam. Ha buradan mı gideceğiz? Tamam buradan gidelim. Bura tehlikeli bir yer. Atmosferden anladım. Bu asansör ne işe yarıyor? Ha bu asansör... Dur bu asansörü sonra kullanacağım. Çünkü nereye gittiğini bilmiyorum. Belki bizi oyunun başına gönderecek. Olabilir yani. Daha önce birkaç oyunda karşılaşmıştım böyle bir tuzakla. Bunda da vardır diye tahmin ediyorum. Aa anahtar var orada. Lan geliyor. Geliyor. Dur orası çıkmaz yol. Buradan gitmem gerek. Lan aşağı mı iniyor? La doğru, anahtarı bulduğumuza göre aşağı inecek. Geliyor mu o? Orada. Dur. Ona bakmalıyım. Ne tarafta olduğunu göremiyorum. Ha buraya geliyor. Yok buraya gelmiyor. Aa kaç. Ya hayır ya. Kaynar suya attı. Lan burada mı doğdum? Dur anahtar nerede? Ha anahtar buradaymış. Ödüm patladı. Görmedi. Dur, gelme, gelme. Biz koşalım.
Tamam, gelmiyor, rahatız. Heh, aç orayı, aç. Lan geliyor geliyor. Sesini duydum. Dur, şunu açmam gerek. Lan şu bıçağı al. Alamıyoruz. Ha, buradan gidecekmişiz. Tamam, şimdi anladım. Vallahi bayağı bir uğraştım. Bir şey olmadı. Şunu falan çektim mesela, dur. Bunu çektim, bir şey olmadı. Bunu çevirince de bir şey olmadı. Oraya zaten gidemiyorum. Yukarıda çıktım bu arada. Yukarıyı da göstereceğim. Ya bir <clears throat> 6-7 dakikadır deniyorum yapmayı. Olmadı. Biraz zormuş bu kısım. Lan zıplasana oç. Heh. Şunu denedim ama olmadı. Şimdi buraya çıkıyoruz, tamam mı? Şöyle çıkıyoruz. Burada bir yer var. Buraya atlamayı deniyorum ama olmuyor. Demek ki burada bir işimiz yok. Oraya gidemiyorsak. Bir 10 defa denedim belki oraya gitmeyi. Şöyle yukarı çıkalım. Şuna asılabiliyor muyuz? Az önce yapmıştım ya. Yapamadım. Bir şey deneyeceğim. İşe yarayacak mı bilmiyorum ama. Hayır, bunu değil, bunu değil, bunu denemeyeceğim. Başka bir şey. Heh. Hayır. Dur, anladım, anladım. Anladım olayı. Çok hızlı olmam gerek.
Tamam, bunu yapacağız. Şimdi bunu asansöre bindiremem. Asansöre gitmez çünkü bu. Dur bir dakika, burası şey mi? Ha, anladım. Az önce buradan bir et düşmüştü de kazana. Bunu kazana atacağız, tamam. Anladım olayı. Aşağı inelim. Tamam. Şimdi tekrar aynı şeyi yapacağım. La zıplasana şuna. Heh, tamam. Ya uzuyor. Dur uzasın o sosisler. Bu kadar mı? Başka uzamıyor bu. Arkadaşlar yine bir 5-6 dakika yapmayı denedim, olmadı. YouTube'dan videosuna baktım ama. Şimdi göstereceğim nasıl yapacağımı. Şimdi buraya geliyoruz, tamam mı? Bunu görmemişim ben. Burada bir tane daha et parçası varmış. Bunu şuraya getirelim. Tamam, bu burada, tamam mı? Tekrar aşağı inmemiz gerek. İniyoruz. Tamam. Şimdi yapacağız. Dur, yanlış yapıyorum. Heh, bunu koyalım. Heh, uzuyor. Uzasın. Dur, yapamadım. Bir daha deneyeceğim. Heh, tamam oldu. Feneri yakayım. Yine karnımız acıkmasın da. Oğlum nereye gidiyoruz? Biraz hızlanayım. Evet, böyle bir yere geldik.
Değişik bir yer. Dur şurada videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.